Benim adım Cesar. İran'ın eski toprağı, Horasan'ın ateşi, Farsçanın ahengi ruhumda dolaşır. Fakat bu basit bir kimlik bilgisi değil. Bu, sırtımda taşıdığım bir mirastır. Ailem, Babil'in gökyüzüne isyan ettiği, yıldızların bile lanetlendiği o kaotik dönemlerde kadim ilimlere dokunmuş, yasak mühürlerin bekçiliğini yapmış bir soydan gelir. Ben, o soyun son halkasıyım. Bir hüddam. Gözlerimin ardındaki dünya, sizin göremediğiniz bir gerçektir. O çağrı, Mezopotamya'nın kalbi, taşın hafızasının insan hafızasından daha uzun olduğu yer olan Mardin Nusaybin'den geldi. Telefonun cızırtılı hattından gelen ses, sanki bir kum fırtınasının içinden geliyordu. Yaşlı adamın adı Zekeriya'ydı ve sesi, çaresizliğin en son sınırında titreşen kırık bir testi gibiydi. "Cesar Efendi," diye fısıldamıştı. "Artık onlar bizimle yaşıyor. Her gece. Onları görüyoruz. Yardım etmezseniz buradan canlı çıkamayacağız." Nusaybin'e varmadan önce hava değişmeye başladı. Diyarbakır'dan ayrılırken gökyüzü hala masmaviydi ama güneye indikçe atmosfer kalınlaştı. Güneşin batışı normalde sıcak ve altın sarısı olurken o gün gökyüzü adeta bir cerrahın masası gibi keskin, koyu bir nar kırmızısı ve koyu morun ürkütücü bir karışımıydı. Sanki doğa bile bu bölgenin üzerindeki laneti haber veriyordu. Şehre girerken bindiğim eski dolmuşun camından, kerpiç ve kalker taşından yapılmış evlerin silüetleri geçiyordu. Her bir taş, binlerce yıllık sessiz bir ağıt fısıldar gibiydi. Sokaklar labirent gibiydi. Dar, gölgeli ve her köşesi tarihin derin bir yarasını taşıyordu. Zekeriya'nın evi, ilçenin en yüksek ve eski mahallelerinden birindeydi. Üç katlı, geniş, sağlam bir taş konaktı. Dışarıdan bakıldığında bile evin ruhu sönmüştü. Pencereler, ruhunu kaybetmiş bir heykelin kör göz çukurları gibi kapkaraydı. Etrafta normalde bu saatlerde duyulması gereken çocuk sesleri, komşu sohbetleri yoktu. Mutlak bir sessizlik, sanki mahalle nefesini tutmuş, bekliyordu. Kapı çalındığında Zekeriya Bey kapıyı açtı. Açtı ama sanki kapıyı tutan içerideki bir görünmez güçtü. "Hoş geldiniz Hüddam Efendi," dedi. Sesi boğazında takılı kalmıştı.
Gözleri uzun süre uykusuz kalmış ve sürekli olarak omzunun üzerinden bir şeye bakmaktan yorulmuştu. Giysileri buruşuktu. Sanki günlerdir aynı yerde, kaskatı oturmuştu. "Vakit kaybetmeyelim," dedim, sırtımdaki deriden yapılma ağır çantamın kayışını sıkarken. "Beni sığınağa götürün." Evin içine adımımı attığım an, normal insanların asla algılayamayacağı o korkunç enerji değişimini hissettim. Hava, sanki aniden yüksek bir rakıma çıkmışım gibi inceldi ama aynı zamanda kurşun gibi ağırdı. Göğüs kafesime baskı yapan görünmez bir güç vardı. Odanın köşelerinden, duvarların içinden kuru, keskin ve metalik bir koku geliyordu. Bu, paslanmış kan kokusuna benziyordu ama daha kötüsüydü. Bu, yokluğun kokusuydu. Hayatın inatla reddedildiği bir mekanın kokusu. Ailenin sığındığı oda, zemin kattaki en küçük penceresiz depo gibi bir odaydı. Lambanın loş ışığı, odadaki dehşeti ancak belli belirsiz aydınlatıyordu. İçeride dört kişi vardı. Zekeriya Bey'in karısı, yaşlı annesi ve iki küçük çocuğu. Yaşlı kadın, odanın bir köşesinde Kur'an'ı eliyle sıkıca tutmuş, dudakları durmaksızın kımıldıyordu. Gözleri yaşlıydı ama korku o kadar derindi ki artık ağlayamıyordu bile. Zekeriya'nın karısı, yüzü bembeyaz, göz altları mosmor, donuk bir ifadeyle oturuyordu. Ama beni asıl sarsan, yedi yaşındaki küçük kızdı. Adı Leyla olmalıydı. Odanın diğer köşesinde taş duvara sırtını dayamış, dizlerini göğsüne çekmişti. Leyla hareket etmiyordu. Bakışları odadaki hiçbir şeye odaklanmıyordu. Sanki Leyla orada değilmiş gibi. Yaklaştım, diz çöktüm. Gözlerimi onun gözlerine odakladım. O anda mideme buz gibi bir yumruk yedim. Leyla'nın gözleri normalde çocuklara ait olan o parlak, masum kahverengi gözler değildi. Göz bebekleri kaybolmuştu. Gözlerinin beyazı bile yoktu. Tamamen dipsiz bir kuyunun karanlığı gibi kapkaraydı. Sanki ruhu yerinden sökülmüş ve geriye sadece bir kara delik kalmıştı. Zekeriya'ya döndüm. Bu ne zaman başladı?
Üç hafta önce. Tavan arasında tıkırtılarla, sonra fısıltılar, karımın adını fısıldayan sesler. En sonda Leyla. Adamın sesi kırıldı. Leyla'yı gece yatağında otururken gördüm. Kendi kendine konuşuyordu ama sesi, sesi kalınlaşmıştı. Başka bir sesti o. Ben konuşmaya hazırlanırken köşedeki karanlık karardı. Duvarın yüzeyi Leyla'nın hemen arkasında hafifçe titreşti ve yoğunlaştı. Sanki duman taşın içinden süzülüp bir şekil almak istiyordu. Ve sonra o ses geldi. Leyla'nın boğazından çıkan o ses. Bu tek bir varlığın sesi değildi. Binlerce farklı frekansta boğuk, gırtlaktan gelen, eski ve yırtıcı bir koro gibiydi. Sen de kimsin? O iğrenç kokulu ilminle mi geldin Cesar? Adımı biliyordu. Bu, sıradan bir cin musallatı olamazdı. Sıradan cinler, hüddamı bu kadar çabuk tanımazdı. Hele ki soyumun Babil'e dayandığını bilemezdi.
Çantamı odanın ortasına, tozlu ve nemli taş zemine bıraktım. Derinin açılmasıyla çıkan o eski parşömen, safran ve kurutulmuş ot kokusu, odayı dolduran o kötü kokuyla çarpıştı. Gözlerim odanın köşelerindeki gölgelere takılıyordu. Artık sadece duman değillerdi. İnsan silüetlerine benzeyen, ince, uzun ve eğri şekillerdi. Gözlerinin olduğu yerde, karanlığın içinde yanıp sönen küçük, kırmızı közler vardı. Her an üzerime atlayacaklarmış gibi gerginlerdi. Konuşmaya gerek yok dedim onlara. Borcunuzu ödeme vakti geldi. İşe koyuldum. Bu seviyedeki varlıklar için Kur'an ayetleri yalnızca hazırlayıcıydı. Asıl mesele varlığın özünü kilitlemekti. Çantadan ince geyik derisine safran mürekkebiyle yazılmış özel vefkler çıkardım. Bunlar çevresel enerjiyi bir alana hapsetmek ve varlıkların hareketini kısıtlamak için yazılmıştı. Dört vefki odanın dört ana köşesine Bismillah diyerek ve her birini özel bir hisar yani kale duasıyla mühürleyerek hızla yapıştırdım. Vefkler taş duvara değdiği an odadaki gölgelerden kuru bir hışırtı yükseldi. Sanki kaynar suya düşmüşlerdi. Ardından cebimden çıkardığım büyük bir kese dolusu iri taneli tuzu, dövülmüş üzerlik tohumu ve birkaç damla gül yağı ile karıştırdım. Bu karışımı Leyla'nın ve kendimin etrafına kusursuz bir daire oluşturacak şekilde yere serptim.
Bu daire, maddesel ve ruhani alemler arasındaki bir sınırdı. Bir bariyer. Varlıklar buna dokunamazlardı. Leyla'nın bedenindeki varlık daireyi çizerken kahkahalarla gülmeye başladı. O çok sesli kahkaha küçük odanın içinde yankılanıyor, sanki taşlar bile çatırdıyordu. Çocukça oyunlar Cesar. Bizi bu tohumlarla mı durduracaksın? Biz bu toprağın ruhuyuz. Siz bu toprağın vebasısınız, diye karşılık verdim, son tuz tanesini serperken. Ve her veba, er ya da geç, karantinaya alınır. Ve sonra asıl silaha sıra geldi. Kalbim hızlı atıyordu. Bu her zaman en riskli kısımdı. Çantamın en dibinden, siyah kadife bir kesenin içinden bir yumruk büyüklüğünde, pürüzsüz, eski bir kil tablet çıkardım. Üzeri keskin, üçgen ve kama şeklinde çentiklerle doluydu. Babil'in kadim Sümer Akat çivi yazıları. Bu tablet, yüzyıllar önce atalarımın Musul ve çevresindeki çöl harabelerinde bu muzlimleri bu aleme kilitlemek için kullandığı bir kefaret mührüydü. Tabletin yüzeyine parmağımı sürdüm. Soğuktu. Ölümden bile daha soğuk. Leyla'nın bedenindeki varlık bu tableti gördüğünde kahkahayı kesti. Yerine yoğun, dehşet dolu bir hırıltı geldi. Bu, bir kedinin tırmalaması değil, bir dağın çatlaması gibi bir sesti. Mühür, hayır, yasaklı olan, Babil'in iradesi, o nuyak. Köşelerdeki gölgeler öfkeyle daireye doğru atıldı. Hava titredi. Odanın ışığı sanki görünmez bir el tarafından kısılmış gibi solgunlaştı. Leyla'nın bedenini dairenin merkezine, yüzü bana dönük olacak şekilde yerleştirdim. Başı titriyordu. Gözlerinin siyahlığı beni adeta içine çekmek ister gibiydi. Elimde kil tablet, ritüeli başlattım. Önce sesim titremesin diye nefesimi kontrol ettim. Kalbim korkuyla değil, kadim bir görev bilinciyle atıyordu. Yüksek sesle ve kesin bir otoriteyle Esmaül Hüsna'dan ve Kur'an'dan en güçlü, en yakıcı ayetleri okumaya başladım. Ayetel Kürsi, Fatiha ve Haşr suresinin son ayetleri. Ben okudukça köşelerdeki gölgeler geri çekildi, duvara yapıştı. Duvarların yüzeyinden sanki ter gibi nem süzülüyordu. Leyla'nın bedeni büyük bir sarsıntıyla iki yana savruldu. Yüz kasları kasıldı. Sanki birden fazla ruh küçücük bir bedende boğuşuyordu. Yeter, sus, ışık bizi yakıyor. Bu bir imdat çağrısıydı. Ama acının ve öfkenin zehriyle kaplanmış bir çağrıydı.
Şimdi sıra onların diline gelmişti. Kur'an onları zayıflatmıştı. Şimdi onları kilitleme zamanıydı. Kil tableti sol elime aldım. Sağ elimle havada Arapça harflerle mühür anlamına gelen bir harf çizdim ve tablete üfledim. Gözlerimi kapattım. Kanımdaki o kadim mirasa seslendim. Ağzımdan dökülen kelimeler ne Farsça ne de Arapçaydı. Bunlar Sümer Akat lehçesinin kayıp, kaba, nefret dolu sesleriydi. Bu emrin diliydi. Kelime kelime, çivi yazısıyla tabletin üzerine kazınmış olan o eski laneti ve kefareti okuyordum. Her okuyuşumda odadaki basınç on kat artıyordu. Sanki hava kurşuna dönüşüyordu. Leyla'nın ağzından, kulağından ve burnundan simsiyah, yoğun, yapışkan bir duman fışkırmaya başladı. Bu, musallat olan varlıkların fiziksel alemi terk edişiydi. Duman, acı dolu, binlerce farklı sesin fısıldadığı bir girdap halinde Leyla'nın üzerinde dönüyordu. O dumanın içinden kısacık bir an için kırmızı köz gözler belirip kayboldu. Leyla'nın bedeni ritüelin gücüyle yerden birkaç santim havalandı ve tekrar yere sertçe düştü. "Sizler bu aleme ait değilsiniz" diye haykırdım. Sesim gür ve zorlayıcıydı. "Sizler mühürlenmişsiniz. Ait olduğunuz o karanlık hiçliğe geri dönün." Son kelimeler ağzımdan zorlukla çıktı. Ciğerlerim yanıyordu. Enerji kanımı kurutmuştu. Kil tableti Leyla'nın alnına, iki kaşının ortasına Bismillah diyerek bastırdım.
Odayı metalin metale sürtünmesi gibi keskin, korkunç bir ses doldurdu. Tablet kızın cildine değdiği an duman girdabı en şiddetli ve son çığlığını attı. Bu çığlık, insan kulağının tahammül edemeyeceği bir frekanstaydı. Evin sıvaları dökülmeye başladı, tavan gıcırdadı. Leyla'nın vücudundan son bir siyah duman huzmesi çıktı ve duman odanın tavanında bir anda yayılarak kayboldu. Sonra sonsuz bir sessizlik. Oda aniden boşaldı. O ağırlık, o dehşet veren enerji basıncı bir anda kalktı. Hava soğuk ve temiz bir esintiyle doldu. Leyla, alnında hafif bir kızarıklıkla dairenin içinde baygın yatıyordu. Gözleri kapalıydı. Göz bebeklerinin siyahlığı gitmişti.
Yere çöktüm, yorulmuştum. Bu sadece ruhani bir savaş değildi. Bu fiziksel bir enerji kaybıydı. Kapıya yürüdüm. Titreyen elimle çelik sürgüyü çektim. Kapı açıldığında Zekeriya Bey ve ailesi kapının hemen arkasında çaresizlik ve umut karışımı bir ifadeyle bekliyorlardı. "Gittiler mi Cestar Efendi?" diye sordu Zekeriya. Sesi fısıltı gibiydi. "Gittiler," dedim. Sesim çatlıyordu. Mühürlendiler. Leyla'nın yanına gidip kil tableti yavaşça aldım. Alnındaki kızarıklık hızla geçiyordu. O tableti siyah kadife keseye geri koydum. Zekeriya'ya döndüm. Leyla'nın dinlenmesi gerekiyor. Onu asla yalnız bırakmayın. Ve bu evi bir daha asla karanlıkta bırakmayın. Her zaman en azından loş bir ışık açık kalsın. Cebimden özel bir duayla hazırladığım, üzerine yedi uyurların isminin yazılı olduğu küçük, gümüş bir kolye çıkardım. "Bunu Leyla'ya takın," dedim. "Bu bir kalkan. Onu bir daha kolay kolay bulamayacaklar. Ama unutmayın, bu topraklar Mezopotamya'nın ta kendisidir. Toprak eski oldukça üzerindeki lanetler de derinleşir. Temizlenen yer hep boş kalmak istemez." Alacağımı aldım. Ne para ne de teşekkür. Sadece o kefaret mührünü üzerindeki yükün ağırlığıyla birlikte sırt çantamın en derin yerine geri koydum. Nusaybin'den ayrılırken gece çoktan çökmüştü. Eski taş evlerin silüetleri gökyüzündeki solgun yıldızların altında sessizce uyuyordu. Ama ben biliyordum. O karanlık hemen yüzeyin altında bir daha uyanmak için sabırla bekliyordu. Ben Cessar'ım, bir hüddam ve benim yolum her zaman ışık ile karanlığın kesişim noktasında, o ince çizgide ilerlemek zorunda. Çünkü atalarımdan kalan borç henüz ödenmedi. Daha nice mühür kırılacak ve daha nice kadim varlık ait olduğu hiçliğe geri gönderilmeyi bekliyor. Ve ben bu çağrıyı her zaman duyacağım.